Ben Can Eymen ve bugün sizlerle birlikte en sevdiğim 10 kostümü inceleyeceğiz. Bugünkü ikinci videom söyleyeyim. İlk öncelikle aynı karakterlerden de çıkabilir. Bırakın çıksın yani. Niye bırakmıyorsunuz oğlum? En sevdiğim 10 kostüme bakacağız. Aynı karakterde çıkma olasılığı var. O zaman zaten ilk en sevdiğim kostüm Mortis ile alakalı. Bugünkü ikinci videom karakterlerle ilgili. En sevdiğim 10 karaktere baktınız. Şimdi de en sevdiğim 10 kostüme bakacaksınız. O zaman ilk kostümümüz Serseri Mortis kostümü arkadaşlar. Bu arada dün de bunu gümüş 3 yaptım videosu çıktı. Yani videosu attım ben YouTube'a zaten. Şu sağda veya sol üstte görebilirsiniz. As. Hayır. Hayır. Yakalayamazsınız ki ya. Yendim onu. İnşallah. Aldım ben kaçar. Hıst! Sıkıştırdınız mı? Bu kostümün en sevdiğim olasılığı. Hayır ya. Bu kostümün en sevdiğim olasılığını şimdi anlatayım, ölecek ama. Bu kostümün vuruşları çok güzel ve ultisi çok güzel. Cidden ultisini bayağı bir seviyorum. Animasyonu çok güzel. Bakın yenilme animasyonu. Böyle bir animasyon arkadaşlarım. Ve kazanma animasyonu böyle. Ve şimdi diğer bir kostümümüz ise Crow'da Haydut Crow kostümü arkadaşlarım. Ben bu kostümü cidden ilk aldığımda da çok istiyordum zaten arkadaşlarım. Zaten çok güzel bir kostüm olduğunu biliyorsunuz ki. Bak mesela Onur Bilge bile, ben Anka Crow, Mecha Crow bile var ama Haydut Crow daha güzel diyor. O zaman bir ilk maçımıza atalım arkadaşlarım. Çok güzel bir kostüm. Bence de güzel bir kostüm abi. Haydut Crow böyle. Kazanma animasyonu çok güzel ya. Ben çok seviyorum da. Maça bir girerse sevineceğim. Heh. Ve şöyle vuruşları var arkadaşlarım. Çok güzel vurmuyor mu? Hayır. Zehirleme konusunda değişikliği yok arkadaşlarım bu kostümümüz.
Yani Shelly duvar kırdı. Ulti kasmaya çalışıyorum. Şu anda amacım ulti kasmak. Ultimizi kastığımızda bitecek zaten şimdi herkesin işi bu arada. Çok rahat yeneceğimi düşünüyorum. Of abi. Abi Amber'ı kesersin ya herhalde. Amber kesilir ya. Amber artık güçsüz bir karakter ya. O kadar güçlü olduğunu düşündüğüm bir karakter olmamaya başladı Amber. Amber, Ambeh, Embah. Abi orada olduğun belli ya. Hello my student. Adam beni iki vuruşa kesti ama boş verin. Kazanma animasyonu şöyle. Güzel ya. Çok güzel bir kostüm. Ben çok seviyorum zaten. Ve diğer bir kostümümüz arkadaşlarım. Diğer bir kostüm ise Leon'un Dinozor Leon kostümü. Çok güzel bir kostüm. Abi hep bunu almak istiyordum ama eğer ben de şey ne diyeyim, Kurt Adam Leon olsaydı eğer Kurt Adam Leon derdim. Kesinlikle Kurt Adam Leon. Ama kesinlikle bu da çok güzel. Ben köpek balığı Leon'u ben çok sevdiğim bir kostüm değil ya. Köpek balığı Leon'u ya. Abi çok gereksiz bir kostüm olarak buluyorum. La abi beni bir salın ama ya. Max bak o panteri sana monte edeceğim. Edemedim. Edemedim. Google YouTuber. Abi bu adı neden bu kadar çok kullanıyorlar? Bir yorumlara yazar mısınız? Çok merak ettim. Ben var ya seni şimdi yakmadım oğlum. Aa keşke ben Mortis'i savaş topunda kızsaydım ya. Savaş topunda büyük ihtimalle kazanırdık. Çünkü savaş topu artık hoşuma gidiyor. Eskiden savaş topu çok kötü geliyordu bana. Oynayamıyordum ama Crow, ay Mortis falan çıkarttım. Mortis'i sevmeye başladım. Mortis'i ben eskiden beri seviyorum. Brawl Stars'ı ben neredeyse 5 yıldır falan oluyor oynuyorum. Belki 6 yıl bile olmuştur. Beni bir sal ama be Frank. Gel lan. Gel lan, var mısın lan VS? Var mısın lan VS? Aa, Google YouTuber onu keser misin abi? Gözünü seveyim kes.
Ana teşekkür ederim. Az bu beni mi görüyor? Her neyse arkadaşlar, kostüm değil de karakter videosunda azıcık küfür etmiş olabilirim. Özür dilerim. Yani o videoyu küçük kardeşlerimiz falan izlemesin. Diğer bir kostümümüz ise, bir de şunun ayrıntıları söyleyeyim. Vuruşları güzel ve animasyonu ise çok güzel bir animasyon arkadaşlarım. Sokak kedisi Leon'u da seviyorum ama o kadar güzel bir kostüm değil. Ama dişlerde bak mesela şey falan olmuş ya. Ve diğer bir kostümümüz ise arkadaşlarım, Colt'un köpek balığı Colt kostümü. Güzel bir kostüm. 79 taş gidip alabilirsiniz. Tabi daha bir senesi doldu mu onu bile bilmiyorum. Dolmamış da olabilir, dolmuş da olabilir. Ben bunu Brawl Pass'ini açtım zaten. Hangi Brawl Pass onu bile hatırlamıyorum. Hatırlayanlar lütfen bir yoruma yazsın, söylerim ben size. Colt da güçlü bir karakter zaten, seviyorum. Video çektiğimi anlasalar aslında bize salacaklar bu maçı. Ama rezil olmak istemezler. Ya abicim beni bir salın. Küfür etmemeye çalışacağım. Abi öleceksin. Yemin ederim öleceğim. Yemin ederim öleceksin bak. Abi ölme. Abi şimdi seni yaktım. Ben bu adamın çırısını yaktım. Birazdan ultiyi yapıştıracağım. Hiç onlara bulaşmayacağım arkadaşlar. Aa saygılar abi. Abi yemin ederim ben bir şey yapmadım. Gitme oraya. Gitme. Abi sen de onunla uğraş ha. Yine bir ikincilik geliyor. Adam 22 yük, ne beklemeliyim.
Ya onlara gitseydim alırdım da o Feng'i. Gidemedik işte be abi. Güzelce kupalarımızı da kastık. Bu kaçıncı kostüm oldu ya? Mortis'in bu. Üçüncü kostüm yok. Dördüncü kostümümüz arkadaşlar. Bu 5'e geçiyoruz arkadaşlar. Beşinci kostümümüz ise Sezar Sam olabilir. Sezar Sam aynen arkadaşlar. Beşinci kostümümüz Sezar Sam. Sezar Sam cidden güzel bir kostüm. Çok güzel bir kostüm. Ben çok istiyordum da ben bayağıdır Sam'le oynamıyorum. Orada sorun var. 10 seviye olduğuna bakmayın arkadaşlar. Ben Sam'i hala seviyorum aslında. Botlara karşı oynadığımı biliyorum. Botlar geldi çünkü arkadaşlar. B geldi. İkinizi de keserim ben. İki kişiyi de kestiğime göre. Sam cidden güçlü. Oynaması güzel bir karakter. Var ya ben senin içinden geçeceğim kesin. Ya sen de bir sal ve bu abicim. Şimdi doldurursam ben sizi çok fena yapacağım. Öleceğim. Ne alırım onu. Kestik. Sezar Sam cidden güzel bir kostüm olduğunu söyleyeyim. Bu 5. kostüm. Aynen 5. kostüm. 5. kostümden 6. kostümümüz arkadaşlarım. Cidden sevdiğim bir kostüm olduğunu söyleyeyim ben size. Nerede lan? Otis'in, Firavun Otis kostümü. Cidden beni benden alıyor. Çok güzel ya. Ama ben de Otis'i bayağıdır oynamıyorum. Yani güçlü bir karakter olmasına rağmen bayağıdır oynamıyorum ben. Umarım bot gelir diyecektim ki bot gelmedi. Ana bunun canı düşürülmüş. Otis'in canı yüksekti. Ha vuruşları düşürülmüştü zaten, onu biliyorum da. Şeyinin düşürüldüğünü falan bilmiyordum ben. Öleceğim.
Kostüm sıralaması değil bu arada bu. Ay kostüm sıralaması. Karakter sıralaması değil. Bu 7. kostüm arkadaşlar bu arada. 7 ya da 8 olması lazım. Dışarıdan geliyor bu sesler, söyleyeyim. Ulti attım. 7. kostümden devam ediyorum. Bir kişiyi kestik en azından abi. Hiç çoktan iyidir. Kaybetme animasyonuna bakalım. Şöyle bir kaybetme animasyonu var. Güzel ya. Bu kostümü de seviyorum. Ve diğer bir 8. kostümümüz ise arkadaşlar. Nerede lan o karakter? Karakterleri aramak beni bunalttı bu arada, söyleyeyim ben size. Nerede? Heh, Nita. Ben sabahtan beri gözümün önündeymiş de ben arıyorum. Nita'nın Jel Nita kostümü arkadaşlar. Jel ayıcık Nita. Gelin bir bakalım. Yakından da bir bakalım. Ha, çok Suriyeli geldi sanırım. Aman boş verin. Aha çok güzel lan bunun vuruşları. Ben bunun vuruşlarını hatırlamıyorum. Ya Willow gelmeseydi keşke oyuna ya. Willow kaldırılsın. Willow öldürdü değil mi? O Willow'un ben gelmişine geçmişine şimdi söverim ben. Sövmeyeceğiz. Sövmek diye bir kelime yok artık. Bu bir çocuk YouTube kanalı.
Hayır. Bir bana sıkmasın. Oh, bir ona sıktı. Aha, doğunca bunun bu arada şöyle bir özelliği de var. Ölünce ve doğunca arkadaşlarım bunun rengi değişiyor bu ayıcığın. Biliyor muydunuz onu? Bakın mesela az önce yeşildik, şu anda ise pembiş koyuz. Zil çaldı. Bir dakika. Ya da bir dakika değil ya. 8'de miyiz, 9'da mı? Yoruldum lan. Bir aşağı inip çıktım da. Yoruldum, bir sayayım. 4. Aynen 8'deyiz arkadaşlarım şimdi. 8'e doğru gidiyoruz. Arkadaşlarım 8'de ise bir dakika. Yoruldum oğlum. Konuşacak halim bile kalmamış. 8'de ise pardon lan, bu değil. Bu karakter değil. 8'de ise klasik Dynamike var arkadaşlarım. Cidden güzel bir kostüm. Beleşe verilmişti. Eski Dynamike'ı andırıyor bana. Aslında 149 bir elmas satıldı mı onu bilmiyorum. Zaten Dynamike'ın kendisini seviyorum. En sevdiğim karakterde de görmüşsünüzdür Dynamike'ı. Lan. Ondan. Ne oluyor lan? Heh, görüşmek üzere, bay bay. Canım çok azlarda takılıyorum da. Abi çok donuyor ya. Görüyorsunuz zaten. 9'a geçeceğiz de. Öncelikle atışlarında falan hiçbir değişiklik yok ultide. Ah. Ha, yük çalma. Severim. Aa, bu. Aynen. Birinci olduk.
De 9. karakterim, ay 9. kostümümüze geliyoruz. 9. kostümümüz Desperado Poco. Poco güzel bir karakter olsa bile canı birazcık düşük geliyor bana artık. Dynamike'a küçük düşük can demiyorum, buna mı düşük can diyorum diyenler olacak illaki. Şunun vuruşlarına kurban abi ya. Çok güzel vurmuyor mu? Değer bu kostümü almaya. Ama vuruşları çok az vuruyor ya. Poco'yu da burada oynayana da ne diyeyim ya. Alsana şu ya. Hüst ya, bana nasıl, neden sıkıyorsunuz bana? Canımı yeniledim. <laughs> Sen demek ki bana çıkarsın ha. El Primo. Güzel, El Primo kestik. Ama Shelly'den nefret ediyorum. Oyunun ilk karakterine tüküreyim. Yemin ederim. Ben sana gelince bu 9. Kostüm. Ona geliyoruz arkadaşlarım. 10. kostümümüze geçiyoruz. Ve son kostümümüz arkadaşlarım. Son kostümümüz defans oyuncusu değil, son kostümümüz Barbar Kral Bull. Bu da bedava verildi. Clash öyküleri. Clash Royale'de mi Clash of Clans'ta mı ne böyle bir karakter vardı. Barbar Kral. Barbar Kral'dan esinlenerek çıktı bu kostüm zaten. Ya internet donuyor oğlum.
Ya bir ben seni ananı... Tamam. Küfür yok, küfür yok. Küfür yok can. Lan oraya niye geçiyorum mal herif? Bu kostümü anlamayanlar için bir tekrar oynayacağım mı? Oynamayayım. Çünkü çok uzayacak video. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala like atmayı unutmayın. Değil mi Bul? Evet. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa bu kılıçla kafanıza kafanıza vururum. Duydunuz Bul'u arkadaşlarım. Görüşmek üzere ve bay bay.